Ay bir de nasıl kıvırdı.
Yok onun değilmiş de, yok başka birisininmiş de.
Size ne? Size ne? Genç bekar kız kimden geldiyse geldi.
Biz de ona şaşırıyoruz ya. Neydi o öyle tepkiler? Beklemediği birinden gelmiş demek ki.
Sevgilisi var mı acaba?
Bence vardır.
Nasıl birisi acaba?
Arkadaşlar! Herkes dikkatini buraya verebilir mi? Şimdi bazı konulara karşı duyduğunuz merak işinizi yapmanızı engellemiş olabilir. Ve ben bunu hiç istemem. O yüzden şimdi herkes buraya toplanabilir mi? Herkes!
Hayırdır kuzen?
Hayır kuzen, hayır. Şimdi siz dedikodu yapıyorsunuz. Siz şimdi bu çiçeklerin kimden geldiğini merak ediyorsunuz. Nereden çıktığını merak ediyorsunuz değil mi?
Bora Bey lütfen.
Arkadaşlar, bu çiçekler Ada'nın sevgilisinden. Yani benden.
Ne?
Yaptık aşkım, yaptık. Hallettik.
Evet. Şimdi eğer merakınızı giderdiysem, aklınızda başka bir soru işareti kalmadıysa, herkes işinin başına. Buyurun. Buyurun. Haydi. İşinizin başına. Kolay gelsin. Ada Tosun.
Ben bir Bora'ya bakayım.
<laughs> Kankam ben sana ne anlatacaktım unutmuşum. Şöyle bir olay olmuştu şimdi.
Ya kuzen, ben daha önce fark etmemişim.
Ne?
Ya senin arkalarda da diş varmış, şuralarda gülünce çıktı ortaya.
Otur. Hatta devam et, devam et. Söyle. Eğlen benimle hadi.
Ben ne söyleyeyim, sen söylenecek her şeyi söyledin biraz önce.
Ali, bana bak, senin bu olayın üzerine illaki edecek iki çift lafın vardır kardeşim. Konuş bitir, sonra uzatmayalım hadi.
Yok yok, gerçekten yeni Bora'ya edecek hiçbir lafım yok. Çünkü böyle sevgilisinin masasını çiçeklerle donatan, ondan sonra milletin içinde seni seviyorum diye haykıran, sevdiğini söyleyen insana ben sadece helal olsun derim kardeşim.
Sağ ol kardeşim. Her şey için. Yaptıkların için, her şey için sağ ol.
Önemli değil kuzen. Yani sadece bunu benim yaptığımı unutma. Hep aklının bir köşesinde olsun. Ali bana böyle iyilik yapıldı, rehin alındı, boğazları sıkıldı Ali'nin.
Sen böyle mi rehin alındın?
Böyle.
Kızım az önce ne oldu öyle ya? Ay hala inanamıyorum. Bora Bey ne yaptı öyle? Ortalık yandı yandı, alev aldı ya.
Az önce olanlar gündüz düşüydü.
Aa.
Az önce olanlar gündüz düşüydü değil mi?
Aa.
Gündüz düşüydü.
Aa.
Gündüz düşüydü. Tamam gerçekmiş.
Kızım gerçi haklısın. Koskoca Bora doğru söz ofisin ortasında ilanı aşk edince yani rüya gibi geliyor. Ay çok güzeldi ya.
Hani rüyalarda çok istediğin bir şeye ulaşmak için uzanırsın da ulaşamazsın ya.
Ay kabus o kanka.
Aynen öyle Selin. Aynen öyle. Benim rüyamda yalanlarım yüzünden kabusa döndü.
Vay be. Vay be.
Ne oldu vuruşlar ya?
Oğlum yani ben bu kadar kısa sürede değişeceğimi rüyamda görsem inanmazdım. Hatta görmüştüm, inanmamıştım, hatırlıyor musun?
Sen inanmadın ama inanmıyorsun da başından beri belliydi sizin birbiriniz için böyle yanıp bittiğiniz de. Sadece bu konuda işte aşkı bilen, bunu yaşayan, işi bilen bir çifte ihtiyacınız vardı rehber olarak.
Dayanamadın değil mi lan?
Ne ya?
Dayanamadın değil mi? İki çift laf etmeden dayanamadın, duramadın değil mi?
Hayır öyle.
Konuş. Konuş, tadını çıkar. Konuş, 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 konuş.
Ya bir şey diyeceğim bu arada.
Devam et, konuş.
Yok yok konuşma tamam konuşmayacağım kuzen.
Konuş kardeşim, konuş. Konuş.
Gerçekten şaka bir yana cidden çok sevindim ama. Yani bu olaylar çözüldü, kafamız rahat. Şirkette işler yolunda mis gibi.
Aynen öyle kardeşim. Aynen öyle.
Ben ne yapacağım Selin? Dört yanım engellerle çevrili.
Kızım senin dört bir yanın engellerle değil Bora'yla çevrili. Ayrıca sevginin önünde hiçbir engel duramaz kardeşim.
Başımda öyle bir dert var ki. Sana anlatmadım, sen bilmiyorsun. Hangi birini anlatacağım tabii.
Neyi bilmiyorum.
Teyzem gerçeği biliyor.
Ay Yasemin abla. E biliyorum ben onu anlattım. Sen onu kolayca halledersin kanka, boş ver.
He he hallederim. Nergis teyzeme söylemiş.
Ne diyorsun kızım sen?
Benim Bora'yla birlikte olma şansım yok Selin, yok. Bir engeli atlasam diğeri çıkıyor önüme. Tuğçe'yi gördü.
Vallahi kanka ne yalan söyleyeyim, bakmasan bile görülmeyecek gibi değildi o bakışlar. Of.
Ne yapacağım ben ya? Ne yapacağım ben? Sevgilisinden dedi.
Çiçekler Ada'nın sevgilisinden dedi ya. Nankör Ada. Ama salaklık bende. Salaklık bende. Şirketin kapısının önüne konulmuş kızı ben aldım, paketledim, adamın gözünün önüne koydum ya. Ama ben sana göstereceğim dünyanın kaç bucak olduğunu. Gerçek Tuğçe Dikman'la tanışma vaktin geldi senin.
Hop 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 hop. Sakin ol güzelim, ver bakalım şunu. Ne oluyoruz? Ha? Bak bir şey diyeceğim. Bu tarz sinir, stres cilde zarar verir. Bunu biliyor muydun? Çirkinleşirsin bak söylüyorum.
Defol git Rüzgar, seninle uğraşacak halim yok.
İşler mi canını sıktı? Hı? Geçer gider ya. Boş ver.
Çıkar mısın lütfen?
Peki bu son olaya ne diyorsun? Bak gerçekten yorumunu çok merak ediyorum. Gerçi Bora yani hepimize fırça kaydı. Kimse kendi arasında konuşmasın diye ama bence biz konuşabiliriz. Yani diğerlerine nazaran bizim mevkimiz biraz daha farklı ya. Hani.
Bu konuda konuşmak istemiyorum Rüzgar.
<clears throat> Bence bunlar en başından beri sevgililerdi biliyor musun? Yani bize söylemediler, bizden sakladılar. Sonuçta yeni ilişkini gidip şirketin ortasında herkesin içinde açıklamazsın. Hele ki Bora doğru söz. Ya bak gerçekten hayret ediyorum yani. Hayret ediyorum ya. Yani gerçi böyle diyorum da ben kampta biraz şüphelenmiştim biliyor musun? Ne oldu sana? Bozulmuş gibisin. Hı? Bak büyük patronun sevgilisi senin asistanın. Yani bunun tadını çıkar güzelim. Lütfen. Neyse benim kaçmam lazım. Avukatla falan görüşeceğim.
Senin ne işin var avukatla?
Büyük dedemden bir şeyler kalmış bana.
Miras yani.
Yani sayılır. Miras demeye bir işaret ister. Yani baksan masrafı kendinden fazladır.
Hı. Anladım.
Ya güzelim asma şu suratını. Bak karşında grafik departmanının başkanı var. Lütfen. Öpüyorum. Bay bay.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.